Dokuzuncu hakikatten böyle vakit el verdiğince inşallah okuyup istifade etmeye çalışacağız. Bâb-ı İhyâ ve İmâtedir. Bâb-ı İhyâ, bab kapı demek kardeşler. Hayat verme ve öldürme kapısı. İsmi Hayy-ı Kayyûmun Muhyî ve Mümîtin cilvesidir. Üstadımız 10. sözde her bir hakikatte öldükten sonra dirilmeyi 2 kere 2 4 katiyetinde ispat ediyor. Ama her hakikatte bizi bir kapıdan sokuyor. O kapı bir esma oluyor. Bir esma ile açılıyor ahirete giden kapı. Değil mi? Birinde ismi Rahim'le açıyor, birinde ismi Adil'le açıyor, birinde ismi Hakim'le açıyor. Burada da bu kapının adı hayat verme, öldürme kapısı, ihya ve imate. İsimler ne? İsmi Hay, ismi Kayyum, ismi Muhyi, ismi Mumit. Hiç mümkün müdür ki ölmüş, kurumuş koca arzı ihya eden, hayat veren, o ihya içinde, o hayat verme içinde her biri beşer haşri gibi acip, 300 binden ziyade envai mahlukatı haşr ve neşredip kudretini gösteren. Hiç mümkün müdür ki bir soru gelecek ama üstadımız hiç mümkün müdür ki dedi, şimdi anlatmaya başladı. Ölmüş, kurumuş koca arzı ihya eden, hayat veren. Birincisi bu. Bahar mevsiminde ölümün ardından bu yeryüzü hayat buldu mu? Hayat fışkırıyor mu şu anda? Değil mi? Dağlarda, bağlarda, bahçelerde çiçekler, otlar, sümbüller, sinekler, böcekler her taraftan çıktı mı? Ya bunlar neredeydi kışın? Yoktu kardeşler, yoktu. Ölümünün ardından haşir bir mahşer-i azamdır. Cenab-ı Hak arzı diriltti. Ama o hayat vermenin içinde acayip şeyler oluyor. Diriltti ama diyor ki beşerin haşrı gibi acayip. Allah Allah. İnsanın öldükten sonra dirilmesi, öldün, kondun, etin çürüdü, kemiğin çürüdü, bittin, aradan 100 sene, 1000 sene geçti. Ölümle insan ruh bedeni terk ediyor. Ruh daimidir, bakidir. Bedeni bıraktı, beden elbisesini. Eskidi koydular. Mükerrem bir varlık olsun gömdüler değil mi? Çürüdü gitti. Ruh daim. Şu anda alemi berzahta. Ameline gördü orada bir muamele değil mi? Bir bekleme salonu bekliyor. Kıyameti bekliyor. Cenab-ı Hak sura üfürdükten sonra tekrar dirilttiğinde o ruha o beden elbisesini daha mükemmel bir surette tekrar iade edecek. Diyor ki 300 binden ziyade envai mahlukatı haşr ve neşredip kudretini gösteriyor o zat. 300 bin nev. Bu üstadımızın zamanında 1 milyon böcek nevi var diyorlar ha sırf. Bitki nevi 800 bin, 1 milyon gibi öyle büyük rakamlar. Daha bulunup isim konulamamış nevler var. O nevlerin içindeki fertlere girmiyoruz ha. Papatya bir nev. Onun içinde kaç tane ferdi vardır? Şimdi ölmüş kurumuş arzı ihya etti. Her biri beşerin haşri gibi acayip 300 bin nev mahlukatı değil mi? Diriltmekle kudretini gösterdi.
Ve o haşir ve neşir içinde kardeşler insan aklı almıyor bak. Nihayet derecede karışık ve ihtilat içinde. Nihayet derecede imtiyaz ve tefrik ile ihata ilmiyesini gösteren. O yeryüzünde o bitkiler, o ağaçlar, değil mi? O tohumlar her birbiri içinde karma karışık mı? Kardeşler bunlar toprağın içinde karma karışık tohumları. Maddeten hepsi birbirine benziyor. Avucuma alsam bu domates, bu üzüm, işte bu biber, bu patlıcan, bu papatya. Pek fark yok aralarında. Aşağı yukarı birbirine benziyor. Hepsini sepiyorsun toprağa. Ya arkadaş domatesten bir biber çıksın ya. Var mı bibere benzeyen bir domates? Yok. Domatesler hep kırmızı. Tatları hep aynı. Suretleri hep aynı. Biberler aynı. Ya fasulyenin tadı bir bibere gitsin. Biberin tası bir patlıcana gelsin. Var mı bir karışık? Papatyada bir gülün kokusu olsun. Menekşeden bir karanfil çıksın. Üstadımız diyor ki öyle bir kardeşler haşir öyle bir haşir ki tamam onları diriltmekle kudretini gösteriyor. Aynı zamanda ilmini gösteriyor. Diyor ki bu kadar karışıklık içinde, bu kadar birbiri içinde karışıkken kaç tane fert vardır ya? Baharda yaratılan çiçeklerin sayısını tahmin edebilir miyiz? Çıkan karıncaları falan sayabilir miyiz yani? Böcekleri. Kaç tane yaratıyor? Arkadaşlar hepsi birbiri içinde, hiçbiri birbirine karışmıyor. Nihayet derecede imtiyaz ve tefrik ile Cenab-ı Hak hepsini birbirinden ayırıyor. İhata ilmiyesini gösteriyor. Devam ediyoruz ve bütün semavi fermanlarıyla beşerin haşrini vaat etmekle bütün ibadının nazarını, enzarını saadet-i ebediyeye çeviren. Bütün semavi fermanlarda değil mi? Ondan önce gelen peygamberlerin kitaplarda, Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da ve diğer suhuflarda. Ne var? Hep bir ahiret var değil mi? Bir öldükten sonra diriliş yok mu? Bütün kulların nazarı oraya çevrilmiş mi? Çevrilmiş. Ve bütün mevcudatı baş başa, omuz omuza, el ele verdirip, emir ve iradesi dairesinde döndürüp, birbirine yardımcı ve musahhar kılmakla azamet-i rububiyetini gösteren, aslında bunları maddelemek lazım. Bir, ölmüş ve kurumuş koca arzı ihya eden. İki, neyini gösterdiydi? 300 bin nevi kaldırmakla ilim değil, kudretini gösterdi. Üç, onlar birbiri içinde karışıktı. Nihayet derece karışık içindeyken hepsi bir intizam ve mizanla, bir imtiyazla birbirinden ayrıldı. Ne gözüküyor? İlmin ihatası gözüküyor. Dört, Üstadımız dedi ki kullarının nazarını ebedi saadete çeviriyor. Vaat ediyor. Değil mi? Önceki semavi kitaplarla. Şimdi beş, emir ve iradesi dairesinde bütün mahlukatı değil mi? Hepsini kardeşler zerrelerden şemslere kadar.
Hepsi el ele vermiş değil mi? Hepsini birbirine musahhar kılmış. Bununla da Cenab-ı Hak rububiyetinin, yani terbiye ve idare ediciliğinin azametini, büyüklüğünü gösteriyor. Ve beş diyelim, ve beşeri şecere-i kainatın en cami, en nazik ve en nazenin, en nazdar, en niyazdar meyvesi yaratıp kendine muhatap ittihaz ederek her şeyi ona musahhar kılmakla insana bu kadar ehemmiyet verdiğini gösteren insanı, beşeri şu kainat ağacının en cami meyvesi. Arkadaşlar insan küçük bir alemdir. İnsanı büyütsen alem olur diyor üstadım. Alemi küçülsen insan olur. En cami bir varlık. En nazik, en nazenin, en nazdar ve en niyazdar meyvesi. Yani burada insanı meyveye benzetmesindeki hikmet şu üstadımız. Kainat bir ağaç olsa insan meyvesidir. Yani üstad şunu nazara veriyor. Nasıl ağaç bütün eczasıyla, cüzleriyle meyveye müteveccih olup onu çıkartmak için çalışıyor, gayret gösteriyor ya. Kainat ağacı da şu insan için ona hizmet etmekle, değil mi? O hayata, insana hizmet etmekle o şekilde bir çalışması, bir gayreti var. Ve Rabbimiz o insanı kendine muhatap ittihaz etmiş. Ya eyyuhel insan demiş. Onunla konuşmuş değil mi? Allah Allah. Konuşmuş ya. Allah'a muhatap olmak. Her şeyi ona musahhar kılmış. İnsana bak. Atın sırtına biniyor kendinden büyük. Filin sırtına biniyor. Ya insana bak. 1,5-2 metre boyu var. File bak ya. Senin kudretin yeter mi ya ona? Atın sırtına binmeye senin kudretin yeter mi ya? Ya iş kuvvete kalsa kim kime biner kardeşler ya? Kim kime biner? Allah Allah. Kim bunları musahhar eden kim kardeşlerim insana? Bütün bunlardan ne anlıyorsunuz? Ve diyor ki inci gibi yazmış ya üstadımız, inci gibi. Bütün bunlarla insana bu kadar ehemmiyet verdiğini gösteren. Bu kadar kıymetlisine. Alem senin için çalışıyor. Her şey sana hizmet ediyor. Zehirli bir böcekten Allah balı yediriyor sana. Elsiz bir böcekten ipeği giydiriyor. O kuru dallardan, değil mi, renkleri, kokuları farklı meyveleri çıkartıyor senin için. Aklına hayaline gelmez. Odundan elma çıkartıyor Allah ya. Kiraz çıkartıyor. Şimdi yaz gelmiş değil mi? Erikler merikler. Allah Allah. İnsana kıymetine, ehemmiyetine bak. Bir kadiri rahim, bir alimi hakim kıyameti getirmesin, haşri yapmasın veya yapamasın, beşeri ihya etmesin veya edemesin, mahkeme-i kübrayı açamasın, cennet ve cehennemi yaratamasın, haşa ve kella.
Haşa ve kella. Yani o Allah ki ölümünün ardından, dersi topluyorum en başından, kurumuş koca arzı ihya eden. O Allah ki o ihata içinde her biri beşerin haşri gibi acayip diyor. 300 bin nevi kaldırarak kudretini gösteren. O Allah ki birbiri içinde bu kadar karışık nevleri birbirine karıştırmadan kemali nizam ve intizamla çıkartan ve ilminin ihatasını gösteren. O Allah ki kullarının nazarını semavi fermanlarla hep ahirete çeviren. Ve o Allah ki kardeşler bütün mahlukatı omuz omuza verdirip terbiye ve idaresini, azamet-i rububiyetini gösteren ve insanı şu kainat ağacının en mükemmel, en cami meyvesi kılacak o Allah. Değil mi? En nazlar, en niyazlar meyvesi olacak. Seni muhatap ittihaz edecek, seninle konuşacak. Bütün mahlukatı sana itaat ettirmekle sana verdiği değeri ve kıymeti gösterecek. Böyle bir Kadir-i Rahim, böyle bir Alim Hakim, sonra o söz verdiği sözleri yerine getirmeyecek. Öldükten sonra seni diriltmeyecek. Yani cümleler acayip. Diyor ki kıyameti getirmesin. Kıyameti getirmezse ne olur? Kıyameti getirmesin. Hayalen bir düşünün kardeşler. Ölüm yokluk. Öldün, yaşadın, bittin. Diriliş miriliş de yok. Bak bir tane çıktı hemen. Dedi ki bu kadar hani Allah adildi, değil mi? Adam beni öldürdü, hakkımı yedi, gitti. Kardeşlerim, ahireti varlığını inkar etmek haşa ve kella. Allah'a zulüm isnat etmektir. Adil değilsin demektir. Ahiretin varlığını inkar etmek, sonsuz hikmetin sahibi olan Allah'ı abes iş yapmakla onu suçlamaktır yani. Allah vaat etmiş, vaadini yerine getiremiyor. Değil mi? Aciz diyeceksin, sözünden dönüyor diyeceksin. Merhamet sahibi. Ya kardeşler böyle bir merhamet var mı ya? Yani şöyle düşünün. Bir adam bir uçurumun kenarındasın. Bülent abi bir el tuttu seni. Çıkardı, sofraları serdi önüne. Seni yediriyor, içiriyor. Sonra şuna ihtimal verir misin? Bu kadar sana ikram ve ihsanda bulunduktan sonra. Ya bu zat, bu adam yine beni aşağı atar mı? Diyebilir misin? Diyemezsin. Niye? Dersin ki atacak olsa niye çıkardı? Atacak olsa niye sofraları serdi? Ondaki o merhamet seni oradan çıkarması, sana o kadar ikram ve ihsanda bulunması, merhametini, şefkatini, ikramını sana hissettirmesi, oraya atacağına ihtimal verdirir mi? Verdirmez. İşte öldükten sonra dirilmeyi inkar eden adam şunu diyor kardeşler. Bizler yokluk karanlıklarındaydık. Ziyadar varlık alemine Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle, keremiyle çıktık geldik. Gözümüzü bir açtık. O sofralar serilmiş. Nimetler kurulmuş. Allah'ın rahmet denizinde yüzüyoruz.
İnsan şunu diyor, tekrar dirileceğim mi? Tekrar dirileceğim mi demek, senin o çukura tekrar atılman demek. O sonsuz merhamet sahibini merhametsizlikle ittiham etmek demek. Çünkü öldükten sonra dirilme yoksa nimetler nikmete dönüşür. O zaman o zat seninle alay ediyor dersin. Çıkardı, sana yedirdi, içirdi, sonra seni yokluk karanlığa. Böyle mi sanıyorsun ya? Böyle sanmakla o sonsuz merhamet sahibine ne yapıyorsun? En büyük iftirayı yapıyorsun. Bak bu isimler çok önemli. Kadir, Rahim, Alim, Hakim. Kıyameti getiremeyecek, haşrı yapamayacak, beşeri ihya edemeyecek, mahkeme-i kübrayı açamayacak, cenneti cehenneme getiremeyecek. Hikmetini hikmetsizliğe, rahmetini merhametsizliğe, adaletini zulme çevirecek, söz verecek, sözünden dönecek. Sen bunu mu zannediyorsun? Haşa ve kella. Üstadımız diyor ki, Allah var. Ne diyor? Abi yok da Allah var, ahiret var kardeşler. Madem Allah var, Allah'ı kabul ettikten sonra ahireti inkar etmek mümkün değildir. Allah'ın esma ve sıfatları ahireti iktiza eder. İktiza eder. Her bir ismiyle açarsın girersin ha ahiretin kapısına. 10. söz burayı böyle anlatan bir eser yani. Evet, şu alemin mutasarrıfı zişanı, şan sahibi, böyle tasarruf eden o zat her asırda, her senede, her günde bu kadar muvakkat ruhi zeminde böyle gelip geçici bir yeryüzünde, mekanda Haşr-ı Ekber'in, o büyük haşrın ve meydanı kıyametin, kıyamet meydanının pek çok emsalini, numunelerini ve işaretini icat ediyor ez cümle. Haşr-ı Bahari'de görüyoruz ki, yani Allah dirilteceğim diyor, sadece seni öyle de bırakmıyor. Onun numunelerini her sene, her gün şu dar, şu muvakkat ruh-i zeminde o büyük haşrın numunelerini her vakit bize gösteriyor. Mesela diyor üstadımız, Haşr-ı Bahari'de görüyoruz ki 5-6 gün zarfında küçük ve büyük hayvanat ve nebatattan 300 binden ziyade envaı haşredip neşrediyor. 300 bin nev kardeşler. Böcekler, çiçekler hepsini az önce saydıklarımız. Onların içinde ne kadar fert bilmiyoruz. Hatta hayvanat ve nebatat diyor ya, bugün El-Muhit ismini yazarken nebatatın yaratılışını üstadımız birazdan anlatacak. Hayvanatta da var ha. Şimdi üstadımız iki türlü yaratılıştan bahsediyor. Birisi aynen iade, birisi de ayniyete yakın bir misliyetle iade. Kardeşler bir kurbağa türü var. Ağaç kurbağası diyorlar buna. Kışın hayvan hava soğumaya başlıyor. Eksi işte 5'ler onlar böyle iyice soğuduktan sonra hayvanın kalbi duruyor. Beyin duruyor. Bütün hayat fonksiyonları duruyor. Tıbben ölü bu hayvan.
Etrafındaki her şey de donmuş bir vaziyette. Baharda ısınmaya başlıyor ya. Kurbağa tık tık gözünü açıyor ya. Kaldığı yerden ya. Allahu Ekber ya. Bu nasıl bir diriliş ya? Yani çözemiyorlar, anlatamıyorlar. Buna bir izah yok. Ya bunun kalbi durmuş. Yani beyin durmuş. Hiç her şey durmuş. Ya ölmüş yani. Ölü, ölü. Tıbben ölü yani. Tanımı ölü diyorlar. Ya bu nasıl diriliyor ya kardeşler ya? Bunun gibi birçok nev var ha. Birçok hayvan çeşidi var. Aklıma gelen kurbağa olduğu için söylüyorum. Cenab-ı Hak bunları aynıyla iade ediyor. Şimdi diyor ki bütün ağaçların, otların köklerini, bir kısım hayvanları aynen ihya edip iade ediyor. Bak, ağaç ölü mü? Bizim orada var bir incir ağacı. Kupkuru kışına. Vuruyorum böyle, ölüsün diyorum ya. Ya şimdi git var ya, o yapraklar öyle bir sarmış. Ağaç gözükmüyor. Ya seni kim diriltti ya? Bir anda dirildi. Onların kökleri diyor, bir kısım otlar, otların kökleri. Ve bir kısım hayvanları aynen iade var ha. Ölüyken diriltiyor. Aynısını kaldırıyor. Başkalarını ayniyet derecesinde bir misliyet suretinde icat ediyor. Başkalarından maksat kim? Kimi ayniyet suretinde bir misliyette icat ediyor? Sinekleri, hayvanat içinde sinekler ve böcekleri. Değil mi? Ayniyete yakın misliyet şu demek. Sinekler hepsi birbirine benziyor ya. Aynısı değil kardeşler. Bir imtiyazla, bir alametle diğerinden ayrılıyor. Ağaçların, bak ağacın kendisinin hayatı aynen veriliyor. Ama ondan çıkan yapraklar, meyveler, çiçekler ayniyete yakın bir misliyetle iade ediliyor. O yaprak, o baharda yaratılan ve önceki baharlarda yaratılan ve sonraki baharlarda yaratılacak yaprağın aynısı değil. Ya Allah, şuraya bir secdeye atmak lazım ya. Allahu Ekber ya. Allah bir yarattığını bir daha yaratmıyor kardeşler. Bir yaratıyor Rabbimiz, bir daha yaratmıyor. Vallahi böyle bir kudret yani. Biz de aynıyız ha. Hücrelerine kadar farklısın ya. Bendeki DNA şuraya düştü, saç teli. Vallahi bundan başka yok ha. Yakalıyorlar değil mi? Beni buluyor adam. Kardeşler biz Allah'ın bir tanesiyiz ha. Rabbimiz o kadar kıymetli yaratmış. Senden bir yaratmış, bir daha yaratmamış. Yeri göğü senin emrine vermiş yani. O Rabbi tanımak ve ona kul olmak lazım. Bizim vazifemiz bu yani. Şimdi halbuki maddeten farkları az, pek az olan tohumcuklar o kadar karışmışken. Az önceki mesele. Kemali imtiyaz ve teşhis ile bak o kadar karışıklık içinde bir anda ayrıldılar. Sürat ve vüsat ve suhulet içinde. Ya ders aslında bunların hepsine girmek lazım yani. Sürat. Nasıl bir sürat var kardeşler? Az önce söyledik ya. Vüsat. Nasıl bir alanda Rabbimiz bu fiili icra ediyor? Ve suhulet.
Bir kolaylık var yani. Halbuki süratli olan şeyler değil mi? Bu kadar çok şeyin zor olması lazım. Bu kadar çok şeyin hızlı olmaması lazım. Alemde Rabbimiz zıtlarıyla iş görüyor kardeşler. O zor olan şeylerin ve hızlı olan, süratli olan şeylerin, basit maddeden çıkan şeylerin sanatsız olması lazım değil mi ya? Ya bir adama bir dakikada resim çiz desen benim resmi çizebilir mi? Çizer. Benzer mi bana? Bir terziye gitsen ya bana bir saat içinde bir elbise dik. Diker mi? Diker. Elbise demeye bin şahit lazım. Cenab-ı Hak kardeşler zeminin yüzüne ne elbiseler giydiriyor mahlukata bakın yani. Hele o çiçeklere ya Allah Allah dikenli mikenli elbiseler. Hele o tavus kuşlarına, fillere, o kaplanlar, jaguarlar Allah Allah. Nasıl giydiriyor Rabbim? Bu kadar süratle giydiriyor. Hele o sinekler kardeşler. Yani çok küçük olduğu için pek nazarımıza gözükmüyor ama Üstadımız diyor ki tavuk diyor sinekle tavuğu kıyaslarken sinek her ne kadar küçükse de diyor sanat cihetinde tavuktan aşağı değildir ha. Belki ona bin basar. Onlar da kudretin acayip kuşçuklar diyor. Küçük kuşçuklar diyorlar. Kudretin mucizeleri ya. Ya o sineğin gözüne 5000 petek takacaksın. Allah Allah. Her biri farklı yerden görüyor ya. Öyle bir motor koymuş tıkır tıkır Allah Allah. Hiçbiri birbirine karışmıyor. Yani biz görmedik. Yani arının iğnesi. Ahmet abi sivrisinekte olsaydı ne yapardık ya? Ya sivrisinek zaten anamızı ağlatıyor. Bir de arı geldi. Mahvederdi bizi ya. Ya arkadaş ya.